Oturup bunu mu çözdünüz ya? Evet, şimdi dayıyla açılış yapıyoruz abi.
Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Abi robotçu dayıymış bu.
bir kutu açılışı daha
Ya ne gaza getirdiler bunları ya. Dayım benim. Teknofest'e de gidiyor mu?
gerçekleştireceğiz. Ürün kargodan daha yeni geldi. Şu şekilde paketlenmiş ürün.
Sıcak.
Güzel bir şekilde paketlenmiş. Ürün baktığımız zaman
Ses dur biraz köklenelim.
uzun bir kutuda.
Bu arada benzemiyormuş abi ya sana.
Evet, şimdi
Hiç yani alakam yok.
kargoda tabii ki güzel bir şekilde.
Bir dakika, bu niye etki etmiyor ya? Bir daha.
Selamun aleyküm.
Lan etki etmiyor Volume Master.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kutu açılışı daha gerçekleştireceğiz.
Ne oluyor?
Ürün kargodan daha
Hacklendik.
yeni geldi. Şu şekilde paketlenmiş ürün. Güzel bir şekilde paketlenmiş.
Bir dakika, bir daha açacağım ben bunu. Lan gitti. Ha dur.
Selamun aleyküm.
Ha?
Kanalıma hoş geldiniz.
Ha?
Bugün sizlerle bir kutu açılışı daha gerçekleştireceğiz.
Amına ha? Ha? Ha?
Ürün kargodan daha yeni geldi. Şu şekilde paketlenmiş ürün.
Anılcım teşekkür ederim.
Güzel
Ya Anıl, beraber oyun yapmadık mı? Oğlum sen niye bana yıllardır söylemiyorsun ben oyun geliştiricisiyim diye? Gidip tek başına oyun geliştiriyorsun salak herif. Böyle birisi var. Kullansana.
bir şekilde paketlenmiş. Ürün baktığımız zaman
Adama bakmayan sensin. Ya kardeşim.
uzun bir kutuda. Gayet güzel, hoş bir tasarım var. Kutu kalitesi de gayet güzel.
Dayı adresin görünecek, o faturayı bir uçursan mı?
Baktığımız zaman sert, hasar alacak bir durumu da yok. Gayet güzel. Ürünün fiyatına göre kutulanması gayet başarılı olmuş. İçinde ise evet, garanti belgesi aldığımıza dair.
Onu bir fırlat onu. Abi adresin görünecek, fırlat onu. Abi. Şu an <laughs> şey gibi değil. EU4 oynayan Erlik ekrana gelen bütün notification'ları okuyor. Bu ne? There is an omen. Stability is dropped by one.
Teknolojiyle tanışma abi.
Evet, gördüğümüz kadarıyla gönderen kişi
Çok ayıp.
gayet ilgili bir kişi.
Parola yap. Hoş geldin canım.
Aldığım kişi. <clears throat> Ürünün arkasında iade garanti şartları, arıza iade talep formu oluşturmuş. Çok güzel bir şekilde renkli olarak çıktı almış. Gönderen kişi gerçekten de ürünün arkasında olduğunu gösteriyor. Böyle firmalara ihtiyaç var.
Nasıl ya?
Ya bu otomatik olduğunu bilmiyor dayı.
Evet, ürünümüz mouse. Tabi bu kadar kutuya baktığımız zaman mouse'un bu kadar kutuda olması
Mousepad içinde abi.
mantıklı mı?
Anon 31 hoş geldin canım.
Tabii ki değil gibi gözükse de gayet güzel. Ürünümüz Turbox TRX7 mouse. Oyuncu mouse'u. Ürünün fiyatına baktığımız zaman da fiyatına göre çok güzel bir ürüne benzemekte. Evet, yine ürünümüzün arkasında Made in PRC yazısını görmekteyiz.
Ne demek o? Dayı?
<clears throat> Kablo boyutu 1,5 metre, voltaj 5 volt, 100
Dayı biliyor mu acaba? Çin mi demek? People's Republic of China mı acaba?
miliamper
Puerto Rico.
olduğunu bize kutusunda göstermekte, söylemekte. Ayrıca
<laughs> Öyle mi?
mouse altlığı da hediye ediyor.
Mouse altlığı da. Ah.
Mousepad'de hediye olduğunu gösteriyor.
Ben anlamıyorum abi kurduğu cümleleri.
Oyuncu mouse'u ve mousepad'i birlikte olarak gönderiliyor.
Sinemcim linki sığmamış galiba o videonun Sinemcim. Temsilci seçimleri ne kızım ya? Kızım link sığmamış. Yengem. Bir chatten at onu ya.
Bu yüzden güzel bir ürün. Şimdi ürünümüzü kendi orijinal kutusundan
Titremesin elin titremesin. Sofum benim.
çıkarmaya başladık.
Elin titremesin sofum.
İlk başta alt tarafı açtığımız zaman bir plastiğin içinde
Allah Allah.
mouse altlığı geliyor. Çok kaliteli, gerçekten de güzel bir ürün.
Ya adamın bu arada Şengüller Gıda'dan aldığı mousepad dışında eline geçen ilk mousepad olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Şengüller Gıda'nın verdiği böyle yuvarlak mousepad var ya, onu kullanıyormuş bugüne kadar. Şimdi ilk kez bir mousepad geçmiş eline. Kaliteli diyor da abi hiç <laughs> zannetmiyorum bu arada. Ürüne de bakacağım. <laughs> Ürünü de merak ettim, dur. Onu da bir Google'layalım. Alışveriş diyelim.
Bir linkleyelim abi onu.
Abi dur buldum. Abi 133 lira yapma gözünü seveyim ya.
Of.
Abi 133 lira bu ya. Buradan güzel bir şey çıkma olasılığı yok. Mümkün değil yani. Mümkünatı yok.
Güzel bir ürün.
Yani fiyatına göre gerçekten de çok kaliteli bir ürün olduğunu görüyoruz.
Ya fiyat performans diyebilirsin. Ben bunu okuyayım da Sübhanallah çok güzel bir ürün demezsin. Fiyat performans demek ayrı bir şey. Ama çok kaliteli, çok güzel ürün demek ayrı bir şey arkadaşlar. Arkadaşın attığı link bu. Hemen onu da alalım kenara Etonaki. Bu ne? Sinem ne satıyorsun?
Merhabalar, ben Sinem Ekin. Balıkesir Gençlik Merkezi'nde gönüllü gençlik lideriyim.
Gençlik merkezi ne?
23 yaşındayım. Balıkesir Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi 4. sınıf öğrencisiyim. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile ilk tanışmam 2017 yılında yapılan Osmaniye
AKP'li mi bu?
Böyle şeyler oluyor mu ya?
Bu AKP'li mi? AKP'li mi bu? Bu AKP'li mi? Yanlış ses, bir dakika. Bize şey lazım, bu lazım. AKP'li mi? AKP'li geldi. Saklanın.
Dikkat, AKP'li var. Chatimizde AKP'li var. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat, herkes saklansın. Dur dinleyelim bakalım ne diyor. Kızımız ne diyor?
Abi sesin kaldı.
Ne diyor? Düzelttim, dur.
Aslantaş Kampı ile oldu. 2017 yılından bu yana Gençlik Merkezimizin düzenlemiş olduğu faaliyetlerde aktif olarak görev alıyorum. 2022 yılında yine bakanlığımızın düzenlemiş olduğu Vizyon Kulübü eğitici eğitimine katıldım. Burada almış olduğum eğitimleri şehrime gelerek kendi arkadaşlarımla paylaştım. Bu sene yaşamış olduğumuz büyük deprem felaketinden etkilenen Adıyaman'a yine Gençlik Merkezimizin görevlendirmiş olduğu ekiple yola çıkarak oradaki kardeşlerimize elimizden geldiğince destek olduk. Orada çok güzel insanlarla tanıştık, çok güzel tecrübeler edindik. Bize bu fırsatları sunduğu için Gençlik ve Spor Bakanlığı'na teşekkür ediyorum. Son olarak da Kuvayi Milliye şehri olan Balıkesir'imizi en iyi şekilde temsil edebileceğime gönülden inanıyorum.
Yani sen şimdi şey mi olacaksın? Balıkesir'i temsilen Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın iplediği kişi sen. Ya anlamadım, bir dur ya. İplediği kişi sen mi olacaksın bu noktada? Şimdi öncelikle AKP'li misin kardeşim?
Abi Münster için nereye başvuruyoruz?
Ya bir siktir git be işte Münster'i ya. Sen Almanya'dasın. Seni Discord'da görmek istemiyorum. Siktir git, kickliyorum seni. Amına kodumun çocuğu, niye oturuyorsun evde? Siktir git lan.
İşten geldim ya.
Hayır, eve gitmeyeceksin. Siktir git, kickliyorum. Defol. Amına korum seni.
10 saattir çalışıyorum ya.
Siktir git lan. Gavat. Almanya'ya gideli 2 gün olmuş, Discord'a geliyor.
Hasta ya.
Geri zekalı.
Evet, şimdi de mouse'umuz şu şekilde yine güzel plastiğin içinde.
Allah bir daha övdü plastiği, helal olsun.
Yani plastik yukarıdan basınçta kolay kolay hasar alacak gibi değil. Çünkü kutunun içinde zaten koruması var. Evet, plastiğimizi çıkarttık. Mouse bir kağıdın üzerinde. Tabii bu kağıt, karton aşırı kaliteli değil ama yolculuk yaparken yine büyük bir ihtimal o kadar baskı olmayacaktır. Üzerinde çıkarttığımız zaman Türkçe olarak bir kullanım kılavuzu karşımıza çıkmakta.
O kadar baskı olmayacaktı bu lan, değil mi? Almanya'da üniversite okuma kardeşim. Yapma böyle bir şey.
Özelliklerini bize Turbo
Vololo bildiğimini aktif... Oğlum az önce donate attığında Vololo dedi işte Oğuz. Ne diyorsun amına koyayım ya?
TR, X1, TR, X3 diye modelleri varmış. Buradan bahsediyor.
Ayımev'in nefesini duydum. Evet, Ayımev geldi.
USB girişlidir diyor.
Nefesinden tanıdı ya.
Of.
Klavye kullanım kılavuzu gerçi bu. Klavye. Evet. Arkada da mouse kullanıyor. Yani iki tane var. Bunun bir de klavyeleri oluyormuş. Mouse kullanma kılavuzu da arkada anlatılıyor.
Klavye videosu var mı acaba ya?
Acaba ne diyor kılavuzda yani? USB deliğine sokun ve sol tuşa baş parmağınızla abanın mı diyor? İşaret parmağınızla.
Nasıl kullanacağımızı anlatıyor.
Gizli mesajlar yazıyor ya bence Efsun'la.
Bakım gerektirmediği güzel bir şekilde kullandığı zaman bakım gerektirmemektedir
Beyt seni chatte de görmeyeceğim. Bak banlarım seni ha. Siktir git lan buradan. Almanya'dasın, oturmuşsun evde ya.
Oğlum git hayatını yaşa lan. Ben yemin ederim var ya unuturum ya.
Ya git bir amına koyarım senin. Ya git bir tramvaya bin, kaybol kardeşim. Senin ne işin var burada ya? Git bir regional bana bin, yan şehre git, bir şey yap. Geri zekalı, daha gideli 3 gün olmuş, Discord'a geliyor her gün. Mal.
Bir de üzülüyor bak.
diyor.
Ya ne üzülüyorsun, git böyle maymunca konuş işte yani, konuşabildiğin kadar komünikasyon yapmaya çalış. Gelmişim burada Türkçe konuşuyorsun, Türkçe dinliyorsun. Nasıl gelişecek Almancan? Siktir git.
Bir şehri tanı deme abi.
Geri zekalı seni, aptal. Görmeyeceğim seni chatte de. Yemin ediyorum banlarım ha. Yazdığın an banlayacağım seni.
Evet, mouse'umuz oyuncu mouse'u. Evet, şuradan ayrılma yeri var.
Yemin ediyorum banlayacağım gördüğüm anda.
Kutusundan da çıkarttık. Evet, kablosu gerçekten çok kaliteli bir kablo. Kendini zaten belli ediyor fiyatına
Hakikaten bu arada örmüşler ha. Ya şunu söyleyeceğim bu arada.
Evet, örgü.
Çin ürünlerini küçümsemekten vazgeçin arkadaşlar. Çünkü şu anda 31 çekerken dokunduğunuz yarrağınız bile made in China. Çin ürünlerini küçümsemekten vazgeçin.
Nasıl lan?
O iş bitti.
Abi bu arada 113 liraya bu çok iyi ya. Yani para değil.
133.
Ya 133 yine para değil abi bu arada.
Benim yarram niye Çin malı oldu bro?
Çin malı abi.
Nasıl oldu ya?
Onay Reis kuduruk diye. <laughs> Birer tane dizi, anime, film, şarkı ve kitap önerir misin? Ya bu ne amına koyayım, anket mi doldurtuyorsun ya?
<laughs>
Allah Allah. Dizi. Hep aynı şeyi söylüyorum yıllardır. Rom izlemediysen bir Rom izle yani. Anime. Amine. Anime sorduğuna göre çoğu animeyi izlemişsindir. O yüzden Ranking of Kings, Osama Ranking, film, ağır roman, şarkı, Deha Tuzcu, kitap, Berlinli bir boksörün hikayesi var. Kavgasını anlattı. Onu oku.
göre gerçekten de kaliteli bir ürün olduğunu görüyoruz.
Arkadaşlar Çin malı her şey. Ya şu iPhone, bu iPhone Çin malı amına koyayım ya. Yani bu Çin malı. Bu kadar. Nasıl yo? Yo mu? <laughs> iPhone Çin malı arkadaşlar. Kaliforniya. Kaliforniya'da mı üretiliyormuş? Öyle mi? Öyle mi? Ananı sikeyim. Johnny adında biri mi assemble'lamış bu iPhone'u yani? Oğlum bunu sokaktaki çocuklar assemble'lıyor ya. Bunun kara borsası var şeyde, Çin'de. Gidiyorsun, iPhone parçalarını toplayan çocuklar var. Böyle assemble'lıyorlar. iPhone yapıyorlar sana, veriyorlar falan. Ne diyorsunuz ya siz? Chat ne diyorsunuz oğlum siz? Şu an Çin'de üretilmeyen hiçbir şey yok.
Tasarımı Kaliforniya'da değil mi abi?
Türkiye'de
Tasarım orada yapılıyor.
abi tasarım ayrı baba. Baba tasarım ayrı ki bence zaten iPhone iPhone yapan üretimi veya tasarımı veya bilmem nesi değil. Yani bu sonuçta şeydir, software'dır yani. Bu telefonu telefon yapan software.
Evet, tabii abi.
Orası ayrı bir mesele. Onu tartışmıyoruz ama yani sonuçta ben buna böyle kafa attığımda kırılmıyorsa ha, bu da Çin'de yapılıyor sonuç itibariyle, anlatabiliyor muyum?
Yazılım.
O ayrı bir hikaye. Ama sonuç itibariyle Çin'de yapıldığı gerçeğini de değiştirmiyor. Adamlar bakın yani hızı alamayıp Elon Musk bile yapmışlar ya. Kendi Elon Musk'larını yapmışlar bak. Yani bakın ya bu da kaliteli bir ürün.
Hi everyone, I'm Elon Musk.
Money. Money.
Money, money, give to you.
Ezbere biliyor ya.
Ha, yani adam yani bu da kaliteli sonuçta. Ben bu arada Çin ürünlerine hiç karşı değilim. Hatta kucaklıyorum. Hatta destekliyorum da yani. Chinese item best item abi. Çünkü dünyada şu örgülü kabloyu ve %10 bozulma garantili mouse'u üretebilecek başka bir ülke yok bu kadar ucuza. Yani o adam geri iade vermiş ya. Geri iade şeyiyle beraber göndermiş ya. Geri iade formuyla beraber göndermiş ya. Yani bunların geri dönüşü %10 falandır. Arkadaşlar bütün ürünlerde böyle bu. Yani gidin bir retailer'a sorun. Her zaman sattığın ürünün %10'u kadar geri dönecek, geri iade ne demek? <laughs> İade olacağını hesaba katarsın. Bozulma oranını vesaire, bunların hepsini hesaba katarsın. Bu %10'dur yani. Genelde %10'dan hesaplanır.
Abi şu sulu speaker işine gireceğiz mi?
Gireceğiz kardeşim.
Evet. Gerçekten de çok kaliteli bir kablo.
Ha neye önem vermiyor? Mesela dizayna önem vermiyorlar. Kablo çok kaliteli ama kablonun endingine bak. Gidip dünyanın en sikko USB girişini takmışlar buna. Ondan sonra bu kablonun burasının siyah olması çok sırıtmış. Yani mavi gittin, mavi devam et.
Yani bildiğimiz naylon, o plastik kablolardan değil, çok kullanışlı bir
Anladın mı? Laylon mu? Naylon ne abi? Naylon mu kaldı dayı?
kablo. O yüzden de
Laylon.
Bir şey demiyorum.
özellik bakımından da çok iyi olacağı görünüyor.
Takıp kullanacak mı ya?
Çok kaliteli.
Ondan sonra bu klik, bunun klik sayısı mesela şu bugün aldığınız Razer'ların klik sayısından daha düşük değildir.
Ben
Onun da garantisini veririm.
Nasıl ya?
Aynı. Yani ürün çünkü sabit.
Ürün sabit arkadaşlar.
Ben boşluğa mı verdim bu kadar paraya buna? Alaydım bunu 133 liraya.
Sen design'a ve software'e veriyorsun.
He doğru.
Sen design'a ve software'e veriyorsun. Skector hoş geldin bro. Hoş geldin bro.
Benimkinin lazeri daha iyidir ama bununkine göre.
Ya şöyle bak, şöyle söyleyeyim. Clicker'ı var ya içinde. Clicker'ında bir sorun yoktur. Birebir aynısıdır. Ama üstünde o klik yaparken işte yamuk basar, bir şey yapar. Şunun tasarımında bir sorun vardır. O yüzden erken bozulur. Orasını bilemem. Anlatabiliyor muyum? Ama içindeki clicker birebir aynıdır yani. Birebir. Sensörü başka bir hikaye. O altındaki mesele. O tamamen başka bir hikaye. Ama clicker konusunda mesela aynı ya da klavyelerde özellikle şeyler birebir aynı. Yani ne yapacaksın? Yeni keycap mi üreteceksin? Amına koyduğum belli yani. Switch'ler belli. Yeni switch mi üreteceksin? Götünden switch mi çıkaracaksın?
Razer çıkarmış abi yeşil switch işte.
Öyle mi?
Tabii. Boyamışlar amına koyayım.
Öyle mi? <laughs> Nerede üretiyor abi peki?
<laughs> Bilmiyorum. Ben kullanıyorum yeşil switch. Çok da memnunum amına koyayım.
Nerede üretiyor kardeşim?
Kaliforniya'da üretiyor ama Çinli arkadaşlarımız üretiyor olabilir.
Öyle mi?
Bak sesi aynı bak. Blue bak. Ay yok, sesi yok lan bunun. Yo var var bak. <laughs>
<laughs> Nerede üretiyormuş kardeşim? Yani ben şu an Corsair kullanıyorum. Corsair'in Silent switch'i bu.
Sende hiç ses gelmiyor ya. Ne kadar sinir bozucu ya.
Silent çünkü bu.
Ne hangi renk oluyor?
Ne bileyim amına koyayım. Silent işte. Cherry MX galiba ama o Silent mı? Abi Rampage klavye aldım 2018'de, hala kullanıyorum taş gibi.
Red Switch Bro.
Mesela Rampage Çin'den geliyor. Chinese. Chinese money. Chinese Rampage Chinese. Everest Chinese. Snoopy Chinese. Hatta Snoopy'nin hikayesini biliyor musunuz?
Hayır.
Size Snoopy'nin hikayesi...
Ben bilmiyorum abi.
Abi bunlar aslında Türkiye'de distribütör, tamam mı? Yani yurt dışından gelen ürünlerin, elektronik ürünlerin distribüsyonunu yapan adamlar bunlar ve diyorlar ki ulan biz distribütörüz yani, hani böyle köyde gittiğin şeyde bile, köyde gidiyorsun, köyde gittiğin kırtasiyede bile mouse var ya, onu o adam götürüyor mesela. Harbiden o kadar eli kolu uzun yani bu heriflerin. Ondan sonra Adam diyor ki ulan diyor biz diyor distribütörüz. Madem diyor bu kadar elimiz kolumuz da uzun. Satış ağımız var. Biz kendi malımızı niye satmıyoruz diyor. Gidelim diyor kendimizi Çin'den alalım. Üstüne basalım markayı satalım. Üstüne alalım satalım. Tamam mı? Rebel Inc. oynamayacağım. Get the fuck out of here. Abi diyorlar ki markanın ismi ne olsun? Düşünüyorlar, düşünüyorlar, düşünüyor. Akıllarına bir marka ismi gelmiyor abi. En son diyor ki bir tanesi ya diyor biz Sinopluyuz.
Hadi ya oradan.
Sinoplu olmaz.
Bu şaka değil mi abi bu?
Nasıl ya amına koyayım?
Gerçek.
Ben bakacağım.
Snoopy Sinoplu mu?
Böyle mi aratıyorsun?
Bir mal gibi yazdım, hiçbir şey çıkmadı.
Çıkmaz. Arkadaşlar bu hikayeyi bu sektörde olan, bilgisayar sektöründe olan, işte elektronik sektöründe olan herkes bilir.